Selamünaleyküm arkadaşlar. Birkaç gündür video çok çekemiyorum. Birkaç gündür değil, bayağıdır, 10 gündür falan bir tane ya da iki tane video çekebildim. Tarlaya gidiyoruz. Herkese hayırlı Ramazanlar. Ramazanlarınız mübarek olsun. Allah herkese oruçlarını tutmayı nasip etsin inşallah. Bugün de tarlaya erken gittik. Saat 1.30'da bıraktık. Geldim, biraz dinlendim. Ondan sonra da şimdi de akşam menüsü. Bu unum.
Pide.
Pide yapacağım. Söyleyemedim. Pide yapacağım. Ondan sonra da yeşil mercimek çorbası var menüde. Hayırlısıyla inşallah. Şimdi malzemelerim hazır. Bu kuru maya. Bir paket kuru maya koydum. Un göz kararı. Onun bir ölçüsü yok. 2 tane de yapabilirsin. 5 tane de yapabilirsin. Bir tatlı kaşığı şeker. Bir tatlı kaşığı da tuz. Tuz biraz daha. Bu ince tuz olduğu için çok şey değil. Bu da en son elimi yağlamak için yağımın da ağzını açtım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Elim çok sıcak.
Yumuşak bir hamur olacak. 2 gündür çok rüzgar var. Çok zor çalışıyoruz tarlada. Rüzgar, toprak.
Az yaptım ben. Taze taze yaparız tekrardan. Bazen alırız hazır. Nasıl uygun olursa öyle yaparız. Şimdi birazcık elime yağ dökeceğim. Hamur böyle hem toparlanıyor hem de üstü çatlamıyor kabarırken. Çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, hamurum hazır. Şimdi de çorbamı koydum. Soğan, yağ, soğanı kavuracağım. Bunlar da salçalarım. Hem biber salçası hem domates sosu. Bu da yeşil mercimek. Yeşil mercimek arpa şehriyeli olacak. Burada da arpa şehriye var. Bundan koyacağım. Şimdi çorbaya başladık hayırlısıyla inşallah. Biraz bugün fazla yapıyorum. Ramazan'ın ilk günü olduğu için komşulara da vermek istiyorum. Hayırlısıyla inşallah. Kaç seneden beri, 2 senedir yani Covid'den dolayı komşularla yani hiçbir şey yapamıyorduk. Kimseye bir şey veremiyorsun hastalık var diye. Yani çok zor günler geçirdik. İnşallah bir daha geri gelmez. Daha bitmiş değil ama İnşallah bir daha geri gelmez. Soğanım kavruldu. İçine O biber sosu, bu da domates. Tencere büyük olduğu için içini mi görmeye çalışıyorum?
Evet. <laughs>
Olsun. Hafta sonu olduğu için Tuana da evde. O da oruçlarını tutuyor. Hiç yemez maşallah. Hepsi kavruldu. Şimdi mercimekleri içine ilave ettim. Bir iki defa da böyle çevireceğim. Hemen hemen her sene Ramazan'ın ilk günü bir adet haline getirdim. Eskiden ninemler, annemler yapardı. Daha çok ninem yapardı. Ramazan'ın ilk günü yeşil şehriye. Ama <laughs> yeşil mercimek, yeşil şehriye nereden çıktı ya? Karnımıza çıkınca dilimiz de şürsüyor. <laughs> Yeşil mercimek. Yapardık köydeyken. Ben de komşularımıza dağıtırdım.
Elim geldi kameraya.
Bizim de hoşumuza giderdi. Öyle birine bir şey götür dediler mi koşa koşa giderdik. Biz şimdi ya tel şehriye ya arpa şehriye yapıyoruz. Babaannem böyle içine şeyden omaç yapardı ondan. Böyle ona birazcık su koyardı. Onu böyle şehriye gibi böyle bir şeyler yapardı eliyle tabağın içinde. O öyle yapardı. O zaman belki bu kadar yokmuştur benim dediğim. 35 sene önceyi anlatıyorum.
Ben 8-9 yaşında o kadar ya da 10 yaşında o kadar bir çocuktum yani. O zaman böyle çok marketlerden her şey yoktu. Elle yapılıyordu her şey. O zaman daha güzeldi her şey gerçi de. Hazırlar çıktığından beri hastalıklar, her şeyler çoğaldı. Her şeyi virüse bağladılar artık. Şimdi sıcak su hazırladım. Çok beri gelme Tuana.
Tamam.
Suyunu biraz fazla koyacağım. İçine şehriye de koyacağım için suyu birazcık fazla olacak. Salata da hazırlanıyor. Çorba da bayağı olmak üzere. Şimdi şehriyelerini koyacağız. Yarım paket şehriye koydum. Suyu o yüzden çok daha. Şehriyeler pişmedi. Mercimek biraz pişince koydum suyu. Yoksa mercimekler pişmezdi. Şehriye çabuk pişer. Ben Ramazan'ı çok seviyorum. Böyle her şeyler çok oluyor. Bolluk oluyor evlerin içi. Normalde ne yapacağım diye düşünüyorsun ya. Ramazan'da her şey bol oluyor. Allah veriyor bereketini. Marullarımız daha çok büyümedi ama çok sık içlerinden büyüklerinden büyüklerinden seçiyorum. Yoksa onlar büyümezler. Salata yapıyorum. Yere düştü ama.
Tamam. Bayağı yumuşak olmuş hamur.
Oo, yumuşacık.
Evet.
Cidden yumuşacık olmuş.
Aynen. Ama büyük bütün yapmayacağım. Biraz toparlansın diye. Şimdilik hazır. Çorbamız hazır. Şimdi Çok sıcak. Çorbaları dağıttım. Çok yoruldum. Bunlar da yetişmesi gerekiyor. Ellerimi yıkayayım. Şimdi de susamları biraz yakından çekebilirsin.
Yanmayacaksın.
Çok güzel oldu. Bunu fırına koyayım, öbür gün öyle hazırlayayım.
Bugün pideyi kendimiz yaptık. Hazır almadık. Şimdilik çok güzel. İnşallah pişince de güzel olur. Allah yemek nasip etsin.
Amin.
Tamam şimdilik.
Değil mi?
Baksana. Burada da kabak var. Evet. Bunu da akşam doğrayacağız. Şekere basacağız. Bu da tatlı olacak inşallah.
İnşallah.
Biraz geç kaldı bir de ama çok harika oldu. Çok güzel. Bunu da koyalım fırına. Bugünkü menümüz böyle. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.